Canın penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Murat Güler'in başında olduğu ekipçe tasarlanan Ford Focus 2'nin makyajlı versiyonu 2007 yılında Almanya'da tanıtıldıktan sonra 2008 yılında ülkemizde satışa sunuldu. Mazda 3 ve Volvo S40'ın da üretildiği Ford'un C1 platformunda Almanya, İspanya, Arjantin, Rusya, Filipinler, Tayvan ve Venezuela'da üretilen Focus'un ikinci nesil makyajlı kasası 2011 yılına kadar ülkemizde yaklaşık 80 bin adet satıldı. Focus'larda çok sayıda motor kullanılmış olsa da ülkemizde 1.6 litrelik motorları yaygın. Bunların benzinli ve atmosferik olanlarının düzü 100 beygir gücünde, değişken sübaplı olanları ise 115 beygir gücünde. Ortalama yakıt tüketimleri şehir içerisinde 8.7 litre olarak belirtilmiş olsa da şehir içi pratik kullanımlarda 10 litre seviyelerinde yakıt tüketiyorlar. Buradaki ayrıntı 115 beygirlik modifikasyon daha güçlü olmasına rağmen teknolojisinden dolayı biraz daha az yakıt tüketebiliyor. 0-100 hızlanmaları 100 beygirliklerde 12, 115 beygirliklerde 11 saniyeye yaklaşıyor. Focus 2'lerde daha yaygın olan motor PSA grubundan satın alınan 1.6 litrelik dizel motor. Bunların küçük turboluları 90, büyük turboluları 110 beygir güç üretebiliyor ve şehir içi yakıt tüketimleri 6 ila 6,5 litre arasında değişiyor. Makyajsız kasada satılan CVT şanzımanlı dizel otomatikler makyajlı kasada çok nadir getirildi. Makyajlı kasada otomatik alacaksanız çoğunlukla benzinli motorlar karşınıza çıkacaktır ve bunlarda kullanılan 4 ileri tam otomatik şanzıman yakıt tüketimini biraz artırıp performansı biraz düşürse de hem geçiş hassasiyeti hem de sağlamlık yönünden oldukça başarılı. Focus 2'nin makyajsız kasası 2004 yılında Euro NCAP'in yaptığı testlerde önden çarpışma testinde 16 üzerinden 16, yetişkin yolcu güvenliğinde 5 üzerinden 5, çocuk yolcu güvenliğinde 5 üzerinden 4, yaya güvenliğinde 4 üzerinden 2 puan alarak o yıl rakiplerini oldukça geride bıraktı ve sınıfında o güne kadarki en iyi Euro NCAP puanını aldı. Pratik kullanımda güçlü şase yapısı ile birlikte sert süspansiyonu ile sınıf standartlarının üzerinde bir yol tutuş ve oldukça başarılı bir frenleme sağlıyor. 467 litrelik bagaj hacimlerinin sınıf standartlarında olduğunu söyleyebiliriz. Fakat Fluence ve Jetta gibi rakiplerinin gerisinde. Arka dizbaş mesafeleri, iç alan genişliği ise genel olarak sınıf standartlarında. Collection, Comfort, Style, Trend, Trend X, Titanium genel donanım paketleri ve birçok markada olduğu gibi ikinci elde daha dolu olan versiyonlar daha fazla tercih ediliyor. Arka camları manuel olan Ford Focus 2'ler var olsa da opsiyonları ile satın alınmış titanyum donanımlarında sunroof, anahtarsız giriş ve çalıştırma, hız sabitleyici, makam perdesi, far yağmur sensörleri, start stop, çift bölmeli dijital klima, adaptif farlar, refakatçi aydınlatma, kararan dikiz aynası, soğutmalı torpido gibi özellikler bulunabiliyor. Süspansiyonları sert olmasına rağmen Ford Focus yolcusuna konfor da sunabiliyor. Yedek parça fiyatları çok hesaplı olmasa da temini kolay ve bayi servis ağı yaygın olan Ford Focus 2'ler ikinci elde yoğun ilgi görüp çok fazla değer kaybetmiyorlar. Yol tutuş, frenleme ve güvenliğin yanında yalıtım, işçilik ve malzeme kalitesi olarak da sınıf standartlarının üzerinde. Yaşa, kullanıma, bakıma, kondisyona bağlı olarak iç kozmetik yıpranmaları, göğüsteki saklama alanının kapağının kırılması genel kozmetik kusurları iken turbo hortumlarının yırtılması, özellikle dizel motorlarında enjektör diplerindeki yakıt kaçağı ve direksiyon kutusu problemleri Ford Focus 2'lerde daha yaygın görülüyor. FD6 kasa Honda Civic 2006-2011 yılları arasında ülkemizde üretilip 2009 yılında küçük bir makyaj geçirip 2012 yılına kadar ülkemizde 50 bin adetten fazla satılmış olan bir otomobil. Civic'ler arasında FD6 kasa Civic'lerin efsane kasası olmaya aday iyi bir otomobil olsa da Civic'çiler bu otomobili çok daha iyiymiş gibi gösterip biraz da abartarak ikinci elde hak ettiği fiyatların üzerinde bedeller talep edebiliyor. Şehir içi 5.2 litre yakıt tüketen 1.4 litrelik hibrit motoru tıpkı 140 beygir güç üretebilen 1.8 litrelik motoru gibi piyasada nadir bulunuyor. Ülkemizde 1.8 litrelik VTEC motorla aynı teknolojide olup sadece silindir hacmi düşürülen 1.6 litrelik benzinli motor yaygın. Bu motor 125 beygir ve 152 Nm tork gücü ile 10.3 saniyede 0'dan 100 km hızını tamamlayabiliyor. Tork gücü yüksek olmadığından alt devirlerde çok canlı değil fakat üst devirlerde canlı ve keyifli. Şehir içi yakıt tüketimi benzinli kullanımlarda 9, LPG'li kullanımlarda 10 litre seviyelerinde. LPG uyumluluğu açısından en başarılı motorlardan biri olan 1.6 litrelik atmosferik benzinli motorda her 50.000 kilometrede bir subap ayarlarının yaptırılması verimliliği artırıyor. FD6 kasanın malzemesi genel olarak kaliteli ve dayanıklı olsa da işçilik kalitesi çok yüksek değil ve en büyük olumsuzluğu 389 litrelik bagaj hacmi. Arka iç alanda şaft tünelinin olmaması 3 kişilik arka koltuk yolculuklarında önemli bir avantaj sağlıyor. Ön alan saklama alanları ile birlikte kullanışlı ve koltuk rahatlığı yönünden başarılı olan bir otomobil. Diğer otomobillerden farklı olan iki bölmeli gösterge paneli okunaklı ve yine farklı olan el freni kolu ile birlikte beğeniliyor. Süspansiyonu genel olarak rahat ve yeterli olsa da otomobil yüklü olduğunda yetersiz kalabiliyor. Modelde kullanılan 5 kademeli otomatik şanzıman bazı devirlerde gürültülü olup yokuşlarda kafası karışsa da hem sorunsuzluk hem de geçiş hassasiyeti yönünden sınıfının başarılı şanzımanlarından.
Bakımları aksatılmamış Civic'lerde kolay kolay önemli motor şanzıman sorunları yaşanmıyor. Fakat olası şanzıman sorunlarında masraflar rakiplerinden daha yüksek oluyor. 2006 ve 2007 yıllarında Euro NCAP'in hatchback karoserine yaptığı güvenlik testlerinde yetişkin yolcu güvenliğinde 5 üzerinden 4, yaya güvenliğinde 4 üzerinden 3 yıldız alan Civic'ler hem karoser yapısı hem de güvenlik donanımı ile yeterli. Fakat frenleri daha iyi olabilirdi. Ayrıca Civic'ler sert virajlarda yan yatma yapabiliyor. Dream, Premium ve Elegance Civic'in genel donanımları, özellikle güvenlik ekipmanları döneminin üzerinde olan Civic'lerde temel donanımlar bulunuyor. Başlangıç seviyesi olan Dream'lerde hoparlör sayısı 4 ve hız sabitleyici standart değil. Donanım seviyesinin artması ile birlikte 6 hoparlör, USB bağlantısı, sunroof, yıkamalı xenon farlar, far yağmur sensörleri, geri görüş kamerası, ısıtmalı ön koltuklar gibi donanımlar bulunabiliyor. Periyodik bakım ve ömürlü parçalar dışında önemli masraflar çıkartmayıp LPG'ye uyumlu bir motora sahip olduğu ve iyi bir şanzıman kullanıldığı için FD6 kasalar ikinci elin çeyrek altınlarından. Tabi bayi ağının yaygın olması ve parça temininde sorun olmaması bu avantajları destekliyor. Üzerine bir de Civic'çiler bu otomobili abarttıkları için ikinci elde fiyatları oldukça yüksek seyrediyor. Civic'lerde yedek parça fiyatları çok hesaplı değil ve yalıtım memnuniyetsizlikleri yaygın. Özellikle 100 km hızın üzerinde yol ve rüzgar 3000 devirin üzerinde ise motor sesi rahatsız etmeye başlıyor. Yani Civic yalıtım yönünden Avrupalı rakiplerinin gerisinde. Civic'lerde basınçlı su ile yıkamalarda boya atması, motor kulağının ömrünün uzun olmaması, deri direksiyon deformasyonları, direksiyon kutusu sorunları ve ön su tahliye kanallarının tıkanması gibi sorunlar biraz daha yaygın görülebiliyor. Ama bununla birlikte bakımlı bir Civic sahibini kolay kolay yolda bırakmıyor ve sorunsuzluk yönünden satarken de memnun ediyor. Megane 3 sedanın yerine 2009 yılında Samsung'un geliştirdiği Fluence ülkemizde üretilip satılmaya başladı. 2009 yılında 2010 model olarak satılmaya başlayan Fluence'ın makyajlı versiyonu 2012 yılında tanıtıldı ve model 2016 yılına kadar ülkemizde yaklaşık 200 bin adet satıldı. Renault'un geniş bayi ve servis ağı, makul yedek parça fiyatı ve düşük yürütme giderleriyle orta sınıfta genel beklentileri karşılayabilen Fluence özellikle filo kullanımlarında yoğun ilgi gördü. 2012 yılında tamamen elektrikli versiyonu satışa sunulsa da hem menzili yeterli olmadığından hem de ülkemizdeki elektrikli otomobil altyapısı yaygın olmadığından elektrikli Fluence çok fazla ilgi görmedi. Modelin çok fazla ilgi görmeyen bir diğer motor alternatifi de 130 beygir ve 320 Nm tork gücü üretebilen 1.6 litrelik dizel motor idi.
105, 110 ve 115 beygirlik modifikasyonları ile genellikle bireysel kullanıcılara hitap eden 1.6 litrelik benzinli motorun yakıt tüketimi şehir içerisinde 9 litre seviyelerinde. Fluence'larda Flo'ların da yoğun tercih ettiği 1.5 litrelik dizel motor en yaygın olan motor alternatifi. Bu motorun 85 ve 105 beygirlik modifikasyonları makyajdan sonra 90 ve 110 beygir oldu. Günümüzde dizel motorların maliyetleri artmış olsa da bu motorlar şehir içerisinde 5-5,5 litre seviyelerindeki yakıt tüketimiyle ekonomiyi 200-240 Nm arası tork güçleriyle yeterli bir çekiş ve performansı sunabiliyor. Ayrıca Fluence 530 litrelik bagajı ile döneminin ve sınıfının en büyüğü. Arka dizbaş mesafesi, iç alan genişliği de 2.7 metrelik dingil mesafesi ile D segmentine yaklaşıyor. Authentic, Edition, Business, Dynamic, Expression, Extreme, Extreme Edition ve Privilege donanımları makyajdan sonra Joy, Touch, Touch Plus ve Icon olarak değişti. Makyajlı Touch donanımlarda ABS, ESC, ASR, fren destek sistemi, ön ve yan hava yastıkları, Isofix, sis farları, manuel klima, yol bilgisayarı, elektrikli cam ve elektrikli aynalar, MP3 çalar, Bluetooth ve USB bağlantısı bulunurken Touch Plus donanımlarda bunlara ek refakatçi aydınlatma, hız sabitleyici, elektrikle katlanan dış dikiz aynası, LED gündüz farları ve LED arka farlar, eller serbest, anahtarsız giriş ve çalıştırma, prestij paketiyle satın alınmış Icon donanımlarda ise perde hava yastıkları, yıkamalı xenon farlar, 17 inç alaşımlı jantlar, deri parçalı döşeme, sunroof, elektrikli park freni, far ve yağmur sensörleri, otomatik far yükseklik ayarı, kararan dikiz aynası gibi donanımları bulmak mümkün. Samsung SM3 olarak 2010 yılında katıldığı Kore NCAP'te 4 yıldız, 2013 yılında katıldığı Latin NCAP'ta yetişkin yolcu güvenliğinden 4, çocuk yolcu güvenliğinden 2 yıldız alan Fluence'lar pratik kullanımda 100-110 km hızlara kadar güvende hissettirebiliyor. Fakat 130-140 km hızların üzerinde rüzgardan etkileniyor. Yol tutuşta gezme ve kaymalar olsa da frenleme ile birlikte Fluence'ların genel olarak sınıf beklentilerini karşılayabildiklerini söyleyebiliriz. Sıfır satılan Fluence'ların yarısından büyük bir kısmı filo olarak satıldığı için ikinci elde bu duruma özellikle dikkat etmek gerekiyor. Fluence'ın üretimden kalkmış olması elbette bir olumsuzluk. Fakat bu kadar çok satılmış bir Renault modelinin yedek parça temininde sorun olmayacaktır. Ayrıca fiyatları C sınıfında hesaplı olan, ekonomi yönüyle ön plana çıkan bir otomobil. Diğer markalarda olduğu gibi çift kavramalı yarı otomatik şanzımanında ısınma, mekatronik ve volant kaynaklı yüksek masraflar çıkabiliyor. Bunların dışında deri deformasyonları, tuş kaplamasının artması, kapı cam fitillerinin çabuk sertleşmesi neredeyse her Fluence'da görülüyor. Hesaplı olan ömürlü parçalarının erken yıpranması da kapı kilit sorunları da yaygın olarak görülüyor.
Bizim Egea'mız dünyanın birçok yerinde Tipo ismiyle satılıyor. Bizim diyorum çünkü sadece ülkemizde üretildikleri için değil, aynı zamanda tasarımında Fiat Türk ekibi önemli ölçüde yer aldı. Son 5 yıldır ülkemizde en çok satılan otomobil oldu ve ekonomiklik, kullanışlılık bakımından ülkemizin geneline hitap edebilen oldukça benimsenmiş bir otomobil. Fiat bugüne kadar yaptığımız en iyi otomobil sloganı ile 2015 yılında İstanbul Otomobil Fuarı'nda Egea'yı tanıtması ile birlikte Egea hem kurumsal hem de bireysel olarak yoğun ilgi gördü ve gördüğü ilgi hala devam ediyor. Egea'larda 120 beygir gücündeki 1.4 litre turbo motor nadirken son makyaj ile birlikte gelen 1 litrelik turbo ve 1.5 litrelik hibrit motorları henüz yaygınlaşamadı. 1 litrelik motor düşük hacimli olduğundan çok tercih edilmezken hibrit motor fiyatı göz önünde bulundurulduğunda Corolla ile rekabet edememektedir. Egea'larda 110 beygirlik 1.6 litrelik benzinli motor da çok yaygın değildir. Sırasıyla en yaygın olan motor alternatifleri 95 beygir gücündeki 1.3 litrelik dizel motor, yine 95 beygir güç üretebilen 1.4 litrelik benzinli motor ve 120 beygir gücündeki 1.6 litrelik dizel motordur. 1.4 litrelik benzinlerin yakıt tüketimi şehir içerisinde 8 litrenin altındayken 1.3 dizellerin tüketimi şehir içerisinde 5.2 litredir. 2021 yılı sonuna kadar Egea ülkemizde 300 bin adet, Avrupa'da ise 450 bin adet satılmıştır. 2016 yılında Euro NCAP'in yaptığı ilk testlerde güvenlik ekipmanı olmayan donanımı yetişkin yolcu güvenliğinden 82, çocuk yolcu güvenliğinden 60, yaya güvenliğinden 62, güvenlik yardımcı sistemlerden ise 25 puan alarak aldığı 3 yıldız ile memnuniyetsizlikler yaratsa da sonradan güvenlik ekipmanlı modeliyle yapılan testlerde güvenlik yardımcıları puanını 57'ye çıkararak genel güvenliğini 4 yıldıza çıkarmıştır. Pratik kullanımda yol tutuş ve güvenlik yönünden beklentileri karşılayabilse de Egea rakiplerinin gerisinde. Çünkü 120 km hızın üzerinde kendinizi çok güvende hissedemiyorsunuz. Başlangıç versiyonunda arka tekerlerde disk frenler bulunmasa da 100 km hızla giderken durma mesafeleri soğuk zeminde 40, sıcak ve kuru zeminde 41 metre. 520 litrelik bagaj hacimleri rakiplerinden daha büyük olsa da arka oturma alanları Ford Focus seviyelerinde ve Corolla, Megane, Jetta gibi modellerden daha dar. 5 ve 6 ileri manuel şanzımanlar ile birlikte 6 ileri tam otomatik ve yarı otomatik çift kavramalı DCT şanzımanlarla sunulan Egea'lar 2019 yılında iç, 2021 yılında dış makyaj geçirmişlerdir. C segmentindeki Alman ve Japon rakipleri kadar beğenilmeseler de Linea'dan sonra çıtayı oldukça yükselten Egea ikinci el, düşük genel yürütme giderleri, bayi servis ağı yaygınlığı gibi konularda daha avantajlıdır. Ayrıca aynı bütçelerde rakiplerinden 3-4 yaş daha genç Egea'lar satın alınabilmektedir. Başlangıç donanımlarında elektrikli camlar ve aynalar, ABS, manuel klima, ön hava yastıkları, ESP, EBD, çekiş kontrol sistemi, devrilme ve yangın önleme sistemleri, Bluetooth bağlantısı gibi temel donanımlar standart iken donanım seviyesinin artması ile birlikte elektronik klima, 7 inç ekranlı CarPlay uyumlu multimedya sistemi, geri görüş kamerası, far, yağmur, park sensörleri, altı hava yastığı, karartılmış arka camlar gibi donanımlar bulunmaktadır. Yalıtımları fiyat standardının üzerinde olsa da kullanıcı şikayetlerine bakıldığında iç trim sesleri, işçilik ve malzeme kalitesinden kaynaklı erken yıpranma, su tahliye kanallarının tıkanması, 1.4 litrelik benzinli motorlarında yağ eksiltme gibi şikayetler söz konusudur. Corolla'nın 10. nesli 2006 yılında Japonya'da üretilmeye başladıktan sonra 2007 yılında ülkemizde üretilip satılmaya başladı. 2010 yılında makyaj geçiren model 2013 yılına kadar üretilip ülkemizde yaklaşık 80 bin adet satıldı. Markanın sorunsuzluk imajı, Corolla'nın ekonomi, güvenlik, konfor gibi konularda genel beklentileri karşılayabilmesi, bayi servis ağında sorun olmaması gibi avantajları ile Corolla'lar nesillerdir ikinci elde çok tercih edildi. Ayrıca E140 kasa da diğer Corolla'lar gibi yaşlanan rakiplerinden daha az değer kaybetti. E140 kasanın genelinde 3 farklı motor bulunuyor. Bunların en az satılanı 2010 yılında satılmaya başlayan ve sadece Comfort donanım manuel şanzımanla satılan 99 beygir gücündeki 1.33 litrelik benzinli motor. 12.6 saniyelik 0-100 hızlanması ile bu motoru yetersiz bulabilirsiniz. Fakat ağır yükle yokuş tırmanmadığı sürece performans olarak özellikle şehir içerisinde yeterli. Ayrıca şehir içi 7,5 litre seviyelerindeki yakıt tüketimi ile LPG'ye bile çok fazla gerek bırakmıyor. Corolla'larda biraz daha fazla performans isteyenler 124 beygirlik 1.6 litrelik motorları tercih ediyor. 1.6 otomatiklerinin 0-100 hızlanmaları 11.9 saniye iken manuellerinde bu süre 10.4 saniye ve yakıt tüketimleri şehir içi makul kullanımlarda 9 litreye kadar düşebiliyor. E140'ların çoğunluğunu oluşturan motor alternatifi 90 beygirlik 1.4 litrelik dizel motor. Bu motor kronik olarak sorunlu değil. Ayrıca rektifiye yapılmadan 300-400 bin üzeri kilometreleri görebilen bir motor. Fakat yağ eksiltme şikayetleri var. Bununla birlikte dizellerde kullanılan makyaj öncesi 5, makyaj sonrası 6 ileri yarı otomatik şanzımanlarda sarsıntı ve yokuşlarda geç kalma şikayetleri yoğun. Ayrıca dizel otomatiklerin 0-100 hızlanmaları 14.8 saniye. Bu yüzden E140 kasada bizim ilk şanzıman tavsiyemiz yaygın olan 6 ileri manuel şanzımanlar. Otomatik önceliği olanlar için ise bizce 4 ileri tam otomatikler daha mantıklı. 450 litrelik bagaj hacmi C sedan bir otomobil için çok büyük değil fakat yeterli. 2.60'lık dingil mesafesi ve şaft tünelinin bulunmaması arkada 3 yetişkinin rahat yolculuk edebilmesini sağlıyor.
E140 kasada Class gibi dönemsel donanımlar bulunsa da Comfort, Comfort Extra ve Elegant temel donanımları. Dizel ve benzinli motorlarında aynı donanımlarda farklılıklar olabilmekle birlikte başlangıç olan Comfort'larda ABS, EBD, denge kontrolü, sürücü ve yolcu, ön ve yan hava yastıkları, kazada katlanan pedallar, Isofix, ön arka kol dayama, klima, elektrikli camlar, elektrikli aynalar, müzik kontrollü deri direksiyon, USB bağlantısı gibi donanımlar. Comfort Extra'larda bunlara ek sürücü diz ve perde hava yastıkları, krom kaplama ön ızgara, otomatik klima, Bluetooth, alaşımlı jantlar, en dolu versiyonu olan Elegant'ta park kamerası, kararan dikiz aynası, far ve yağmur sensörleri, hız sabitleyici gibi donanımlar bulunuyor. Ayrıca anahtarsız giriş ve çalıştırma, ön koltuklarda ısıtma, ön arka park sensörleri gibi opsiyonları da bulunuyor. Yalıtım ve konfor yönünden bizce hem kendisinden bir önceki hem de kendisinden bir sonraki Corolla'lardan daha başarılı olsalar da E140 kasalar sürüş keyfi açısından özellikle Alman rakiplerinin gerisinde. 2007 yılında Euro NCAP'in yaptığı testlerde yetişkin yolcu güvenliğinde 5 üzerinden 5, çocuk yolcu güvenliğinde 5 üzerinden 4, yaya güvenliğinde 4 üzerinden 3 yıldız almış olan Corolla'lar pratik kullanımda sürüş tepkileri, frenleme, yol tutuş açısından yeterli. Özellikle periyodik bakım dışında otomobillerine masraf etmek istemeyenlerin tercih ettiği Corolla E140'da büyük sorunlar yok ve servis ücretleri normalden biraz daha yüksek. Dizel manuellerde baskı azaldığında motor performansında önemli kayıplar olabiliyor. Zamanla direksiyonunda boşluk oluşması, hava akış metresinin sorun çıkartması gibi sorunlar da görülebiliyor. Ve 2012 yılı üretim beyaz ve gri renkli olanlarda boya atma ile ilgili şikayetler bulunuyor.